Selam Kalbinin Sesi Tarot ailesi. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımızda yine aynı kökleriyle ilgili problemler yaşadığını, bir böyle orada burada biraz gezinmiş aklınızdaki kişi diyor ki belki de seni hiç düşünemeden böyle bir takıldım. Ee, benimle ilgili bu sayfayı kapattın mı acaba diye kaygılanıyorum dediği enerjilerde geldi. Bazılarınız gerçekten artık bir bitirmek istemiş veya bitirmiş. Ama ben diyor bir şans daha isteyeceğim ee, dediği enerjiler var. İletişime geçeceğim. Bakın burada bir arkadan iş çevirme. Duygularımı sunmayı düşünüyorum dedi. Olası yakın gelecekte ne yapacak? Şöyle hemen. Ben bir başlangıç yapmak istiyorum. Evet artık kesenin ağzını açacağım diyor. <laughs> Ailesi, ailem gibi gördüğüm diyor. Bakın sizinle size öyle bir teklifle gelecek ki ondan sonrasında da rahat edecekmiş aklınızdaki kişi. Aa, kartlara bakın. Hadi şuradan bir tane daha seçelim bakalım ne diyecek.